Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Etrafımdaki herkes inanılmaz motive. Sizden gelen mesajlar inanılmaz motive olduğunuzu gösteriyor. E harika, böyle güzel bir ay var elimizde. Diyetimizin üçüncü, dördüncü gününü anlatmak için karşınızdayım. Öncelikle ve son kez hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız da beni nacizane çok mutlu edersiniz. O zaman bence lafı çok fazla uzatmayalım. Yavaş yavaş üçüncü ve dördüncü günde neler yapmamız gerekiyor hemen onlardan başlayalım. Çünkü ben biraz heyecanlıyım. <laughs> Öncelikle şunu dipnot olarak geçip sonra diyetimizi anlatmaya yavaş yavaş başlamak istiyorum. Oruç tutmayan arkadaşlarım için bunları toplam Ramazan'da on beş tane bu videodan yayınlayacağım. İkişer günlük kendilerini arındırma diyetleri olarak düşünebilirler. Yani bu illaki oruç tutanlara özgü bir diyet değil. Siz de bunu sabah on ikiden akşam altı şeklinde, yani ne zaman uyanıyorsunuz aslında ona göre de şekillendirebilirsiniz ama genelde on iki ile altı arasında, onda uyandığınızda on iki ile altı arasında beslenerek, altı saat aralığında beslenerek kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Oruç tutan arkadaşlarım da Ramazan bittikten sonra hoşlarına giderse bunlara aralarda kendi diyetlerinin aralarında veya normal zamanlarda da arındırma diyeti olarak veya normal diyet, diyetlerine bu tarifleri ilave ederek normal bir şekilde uygulayabilirler gayet. Bu arada ben de benim de bugün ikinci günüm bitti. Ramazan'daki ikinci günüm bitti. Şu an sahura karşı bu videoyu çekiyorum. E, tartıldım. Oruçluyken tartıldım. İkinci günün sonunda tartıldım. Yaklaşık böyle tartıda bir kilo yedi yüz elli gram falan bir oynamam var. Danışanlarıma da sordum. iki buçuk kilo veren bile var. Yani harika gidiyoruz. Harika ötesi gidiyoruz. Gerçekten verimliliğim, motivem yüzde yüz. Bunu ya, inanmamanız için elinizde hiçbir sebep yok. Eğer bundan önceki videoyu yapmadıysanız hemen bu videoya kendinize geliyorsunuz ve bundan sonra yapıyorsunuz. Lütfen, lütfen, lütfen. Gerçekten başarmamamız için hiçbir sebebimiz yok. Evet, hemen sahurla başlıyoruz. Sahurumuz gerçekten inanılmaz basit. Ne yapıyoruz? üç tane yumurta beyazını çırpıyoruz ve bir parça beyaz peyniri, bir parça beyaz peyniri dediğimde otuz gram kadar şu boyutlarda bir beyaz peyniri ilave edip güzelce çırpıp hızlı hızlı çatalın tersiyle çırpıp bembeyaz bir omlet ortaya çıkarıyoruz. Evet, üçüncü ve dördüncü günde sahur menümüzde bembeyaz, gönüllerimiz gibi beyaz olan omletimiz var. Gerçekten protein deposu ertesi gün sizi asla acıktırmayacak ve ertesi günde yağ yakımını harika bir şekilde destekleyecek bembeyaz omletimiz. Ama yumurta beyazını yiyemiyorsunuz veya herhangi bir yumurta beyazının tetikleyeceği bir sağlık problemimiz var. O zaman iki parça beyaz peynirle birlikte bir dilim tam buğday ekmeğini yiyoruz. Bunların yanında da bol yeşilliğimizi, özellikle ve özellikle bir önceki videoda da söyledim, maydanoz ve roka ve yeşil olan tüm sebzelerimiz başımızın üstünde bu diyette çok önemli. Ertesi gün yağ yakımı için, siz açken yağ yakımına devam etmesi için inanılmaz önemli. Ne yapıyoruz?
Bol bol yeşillik, domates, salatalık, yağsız olma şartıyla ta- oluşturduğumuz tabağımızın yanında yiyoruz. Mucize suyumuz. İçerisinde dün de tarifini verdim. Bilmiyorsanız iki önceki videoyu ve bir önceki videoyu da ikisinde de tarifini veriyorum. Suyumuzu, mucize suyumuzu yapıyoruz ve sahurda da artık Allahu Ekber'i duyana kadar suyumuzu içmeye devam ediyoruz. Evet, geldik artık efendim iftarımıza. Çok acıktık, çok bekledik, dualarımızı ettik ve ne yapıyoruz? İftarda ılık hazırladığımız birkaç damla da içine limon damlattığımız suyla birlikte orucumuzu açıyoruz. Hemen ertesinde bir kase istediğiniz, tek şartımız kremasız olma şartıyla çorbamızı da içiyoruz. Artık bence biraz biraz doymaya başladık değil mi? Yani önce gözümüz doyuyor, sonra da midemiz doyuyor. Ama en önemlisi beynimizin do- doyması. Ne diyoruz kendimize? Yediklerinin tadını iki dakika sonra unutacaksın ve beynin çok arkalara onları sadece küçük birer imla olarak geçirecek. Yani senin iftarda burana kadar yemenle gerçekten kafi yemen arasında beynin için hiçbir fark yok. O yüzden lütfen ama lütfen abartmıyoruz ve diyetimize uyuyoruz. Bugün harika ötesi bir salatayla karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız, salata. Bugün yemek, ana yemek olarak köfteli, etli, ton balıklı veya hiçbirini tüketmiyorsanız peynirli bir salata yapıyoruz. İçerisine istediğimiz yeşillikleri koyabiliriz. Roka, maydanoz, marul, göbek, semizotu inanılmaz yakışıyor eğer seviyorsanız ve evinizde hali hazırda bulunuyorsa. Aklınıza gelebilecek her sebzeyi, domates, salatalık, soğan bile, istediğiniz her sebzeyi, istediğiniz her salatalık malzemesine bu salatamızın içerisinde yer verebiliriz. İstediğimiz miktarda. Yok işte bir tutam maydanozmuş, bir çeyrek marulmuş, öyle bir şartımız yok. İstediğiniz salata miktarını istediğimiz şekilde tüketebiliyoruz. Tabii ki sosunu birlikte hazırlama şartıyla. İçerisine koyacağımız etin, tavuğun, balığın veya köftenin veya peynirin boyutu ne olmalı? Elimde örneği teşkil ediyor şu anda. yüz gram kadar etimiz. Bu elimde gördüğünüz et yüz gram. Yani üç köfte büyüklüğünde. bir, iki, üç köfte büyüklüğünde. Eğer elinizde hassas bir teraziniz yoksa üç köfte boyutunda, yani şu kadar olacak şekilde, bir avuç boyutunda olacak şekilde etinizi tüketebilirsiniz. Dediğim gibi etiniz, tavuğunuz, köfteniz, ton balığınız, neyiniz varsa hiç fark etmez, hiçbiri yoksa peynirle birlikte yapıyoruz. Bu salatamızın en özel noktası tabii ki sosu.
Salatamıza bir sos hazırlıyoruz. Sosumuzun içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı domates suyu. Güzelce bunları karıştırıyoruz ve salatamızın üzerinde gezdiriyoruz. İnanın bu hazırladığınız sos sanki çok pahalı bir restoranda inanılmaz pahalı bir fiyat ödeyip bir salata yiyormuşsunuz havası oluşturacak. Ben de çok sevdiğim ve biraz da yüksek bütçeli olan bir restoranda yiyip sonra araştırıp bu salata tarifi, sos tarifini bulmuştum. Tabii bunu biraz sağlıklı versiyonuna çevirdim. Salatanız inanılmaz olacak. Üçüncü ve dördüncü günde iftarınıza ana yemek kısmında harika ötesi zengin bir salatamız var. Geldik, iftarımızı yaptık. Oh, artık çok doyduk. Salatamız enfesti. Dualarımızı ettik ve masadan kalktık. Yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika geçti. Artık böyle sanki canımız bir tatlı mı istiyor, böyle bir Türk kahvesini mi özledik? Ve yanında birazdan birlikte hazırlayacağımız güllacımızı yiyoruz. Ve evet, güllacımla geri geldim. Böyle gördüğünüz gibi bir şaheser ortaya çıkıyor. Gerçekten enfes bir tadı var. İnanılmaz sağlıklı. Eklenti şeker olmaması ve balla yapıyor olmamız çok uygun. Gerçekten enfes bir tarif. Tadı da kendi kadar mükemmel. Ben şimdi yemiyorum. Ben de yarın iftarda yiyeceğim. Ama tadına baktırdım ve daha öncesinde de denedim. Tadı enfes. Tatlımızı yedik. Türk kahvemizi de içtik. Üzerinden bir kırk kırk beş dakika geçsin. Bırakın midenizde iyice bir süzülsün onlar. Ve sonra ne yapıyoruz? Güzelce bir yeşil çayımızı içip hemen spora gidiyoruz. Sporumuzda dünküyle ondan önceki videoda söylediğimin aynısını uyguluyoruz. kırk beş dakikalık yapabiliyorsanız Leslie ve yüz yüz elli ip atlama. İp atlama yapılmak zorunda değil bu diyette ve bu düzende ama atlarsanız çok âlâ olur. Geldik yirmi dört saatlik saat dilimimizde son artık ağzımıza atacağımız lokmalara.
Ne yapıyoruz? Gece yoğurdumuzu yiyoruz. Gece yoğurdu sizin ertesi gün bütün gün yağ yakımınızı, ertesi gün susamamanızı, vücut direncinizin artmasını, bağışıklık sisteminizi ve bağırsak sisteminize iyi gelen mucize besin ögelerinden biri. iki yemek kaşığı veya üç yemek kaşığı yoğurdumuzla birlikte pul biber, nane ve birkaç damla limonu sıkıp enfes bir gece yoğurdu hazırlıyoruz. Bunu da gece saat on iki gibi yedikten sonra tekrar sahurla birlikte dördüncü güne de devam ediyoruz. Ya umarım çok beğenirsiniz ve böyle gerçekten siz de benim kadar motivesinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten kalpten çok seviyorum. Yazdığınız her güzel söz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız beni nacizane çok mutlu edersiniz. Hepinizi gerçekten kalpten çok seviyor ve öpüyorum. Hoşçakalın efendim. İki gün sonra tekrar beşinci ve altıncı günde görüşürüz. Hoşçakalın.